Gece vakti tabii çok yoğun bir çalışmadan sonra sana geldim. Dedim ki sevgili yeğenim beni dinlendirsin. Ne dersin?
Olur, dinlendirelim. İstek parça var mı?
Tamamdır. İstek parça gönlünden ne geçiyorsa onu söyle.
Tamam.
Her şey kabulüm.
Tamamdır.
Buyurun.
Gel.
Evet, şimdi
Tamam.
teşekkür ederiz.
Bir şey değil. Rica ederim.
İnşallah daha güzel, daha böyle ne derler ona, notalarına uygun çalacağın seviyelerini de biz görürüz. Ne kadarlık bir başlangıç bu?
İnşallah. Altay.
6 ayda bu kadar ilerlettin. Çok güzel.
Evet.
Tamamdır.